Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle masa ve sandalye yapacağız arkadaşlar. Ben zaten arkadaşlar buraya örneğini yapmıştım. Bunun gibi yapacağız. Hemen arkadaşlar eşyalarımı alayım buradan. Şöyle eşyalarımızı aldık. Sadece bu kadar arkadaşlar eşyalarımız. İlk öncelikle arkadaşlar buraya böyle sandalye nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 şöyle koyduğumuzu tam sandalye benzer arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Tamam, onu ellemeyelim. Şimdi bunun da 1 2 adım var. 1 2. O zaman şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir dakika, 1 2 1. O zaman bunu bir adım daha büyütük. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, tamam oldu. Hemen karşısına da şöyle yapacağız arkadaşlar. Sonra buraya gene yapacağız şöyle. Evet arkadaşlar. Oldu. Sonra bir dakika aşağı inelim. Tamam. Sonra arkadaşlar bunları böyle koyacağız. Bir dakika, pardon, yanlışlıkla yanlış oldu. Böyle koyacağız arkadaşlar bunları. Ve oldu. İsterseniz böyle olabilir veya isterseniz altlarını şöyle kırabilirsiniz. Ama şurada bir dakika, pardon, yanlışlıkla oldu. Şöyle olsun da gene. Şöyle. Güzel oldu bence arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.